Ve sahneye sevilen müzik grubu ilk albümü Şaman Alevi ile dikkatleri çeken Şamans Band geliyor. Kuvvetli alkışlarınızla hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Covid nedeniyle uzun bir süre bir araya gelinemediğini, bu nedenle de bu gecede bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadıklarının altını çizen Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Gaye Coşkun, pandemide uzaktan çalıştık, maske ve mesafeyle sınırlandık, birbirimizle kucaklaşamadık, hastalarımız, kayıplarımız oldu, üzüldük. Bu nedenle bu akşam buraya bir araya gelebilmiş olmamız daha anlamlı hale geldi dedi. Pandemiye rağmen Alanya Gazeteciler Cemiyeti yönetimi olarak durmadıklarını, sorumluluklarını unutmadıklarını belirten Coşkun, cemiyetin üyelerine yönelik yaptığı çalışmaları anlattı. Daha önce ortaya koyduğumuz vizyonumuz çerçevesinde çalışmalarımıza devam ettik. Cemiyetimiz Akdeniz bölgesinde medya örgütlerinin liderliğini üstlendi. Wikipedia adlı internet sitesinde ülkemizden tanımlanan iki cemiyetten birisi olduk diye konuştu.
Geçtiğimiz yıl ve bu yıl ödül alan tüm arkadaşlarımızı fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyoruz.
Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi ile anlaşarak üyelerimize ücretsiz yüksek lisans imkanı sağladık diyen Coşkun, üye odaklı çalışmalar hakkında bilgi verdi.
AHEP Üniversitesi ile anlaşarak üyelerimize ücretsiz yüksek lisans yapma imkanı sağladık. Bu üniversitemizle tabii ki işbirliğimiz devam ediyor.
Basın camiasının en büyük istekleri arasında yer alan ev hayaline de adım adım yaklaşıldığına vurgu yapan Gaye Coşkun, meslektaşlarımızın uzun yıllardan bu yana bir hayali var: ev sahibi olmak. Bu konudaki çalışmalarımızı somutlaştırdık. Demirtaş'ta arsa tahsisini yaptırdık diye konuştu. Verdiği ödülün ardından söz alan Başkan Yücel ise medyanın önemine ve gücüne dikkat çekti.
Meslektaşlarımızın en çok hayal ettiği, bunun pandemi öncesi de var, sonrası da olacak tabii ki, bir konu vardı: ev sahibi olmak. Bu konuda çalışmalarımız da devam etti ve somutlaştı.
Sınırsız eğlencenin olduğu gecede basın mensupları doyasıya eğlendi. Muhteşem sahne performansı ve şarkılarıyla Şamans Band geceye renk katarken gazeteciler sahne önünden bir an olsun ayrılmadı. Öte yandan geceye katkı sunan firma ve kurumlara da Başkan Coşkun tarafından plaket takdim edildi. Lonisera Otel adına Uğur Sipahioğlu'na, Alanyum AVM Genel Müdürü Ahmet Paşaoğlu'na plaketlerini AGC Başkanı Gaye Coşkun verdi. Alanya Gazeteciler Cemiyeti geçmiş dönem Başkanı Fazıl Tunç, Anadolu Hastanesi Genel Müdürü Hasan Peksel'e, Alanya Gazeteciler Cemiyeti geçmiş dönem Başkanı Necati Masatlı, Başkent Hastanesi doktorlarından Hüsamettin Akküçük'e ve AGC Kurucu Başkanı Hayrettin Barbaros Hilmi Yılmaz'a plaket takdim edildi. Gecede sahne alan Şamans Band grubu gazetecileri gönüllerince eğlendirdi. Grubun plaketini Alanya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Gaye Coşkun, Hikmet Türen ve ekibine takdim etti.
Let me play among the stones. Let me see what's.